Merhaba arkadaşlar, Hadi PC'den hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada yanımda kardeşim Buğra var. Buğra hoş geldin abicim.
Hoş bulduk abi.
Bugün sizlerle birlikte Buğra'yla golem yapacağız arkadaşlar. Golemin nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce kaçmaması için şurada çitlerim vardı. Çitlerimi şöyle
Etrafını çevirsene. İçine yap.
aynen öyle yapacağım zaten abi. Şöyle çevireyim bir.
Öyle kaçamaz.
Hem kaçamaz hem bana yakın zombilere,
Savaşır.
aynen gelen zombilerle
Pat pat.
kavga eder arkadaşlar. Yanlış yere koyduk bu arada şunu da.
Abi zombiler yanına girebiliyor biliyor musun? Öyle çit yan ona bağlı olursa. Her şey girebiliyor.
Ya.
At girer. Hayvan, tavuklar her şey içine girebiliyor. Yanlarında böyle olduğu sürece atlarlar girerler.
He, atlıyorlar, doğru. Doğru. Şimdi bunu biz bir kat daha yapalım o zaman.
Onu biraz kırman gerek. Golem çıkar. Bundan da çıkar.
Neyse biz şimdi golemi yapalım ya da yapmayalım. İlk önce çit yapalım. Var mı bakalım burada çitimiz?
Çubuk.
Çubuk lazım. Çitimiz yok.
Ağaç kes.
Hemen gidelim ağaç keselim.
Balta var mı?
Baltamız var.
Güzel.
Şu karşı taraf dağlara gideriz. Aa şurada benim, aynen benim ektiklerim burada.
Ama senin ektiklerin orada.
Onları hemen keseriz.
Ne ara ektiysen işte.
Allah bayağı da bir çıkmış ha.
Aynen. Bayağı çıkıyor
Şöyle şunları da alalım.
Ah.
Şu odunları kıralım arkadaşlar. Sonra golem yapımına çit yapacağız ondan sonra. Bunları kestikten sonra golem yapacağız arkadaşlar. O golemle de bize zombi öldürmelerine yardımcı olacak arkadaşlar. Yani bizim zombi öldürmemize gerek kalmayacak.
Savaşacağım.
Zaten hepsini golem öldürmüş olacak. Buradan şunlara.
Çünkü bayağı bir canı var.
Evet.
Şu ölmemezlik gibi.
Hiç, aynen hiç ölmüyor.
Sınırsız.
Sınırsız gibi arkadaşlar. Ölme gibi bir etkisi yokmuş gibi. Hiç ölmüyorlar.
Bayağı bir canı var.
Evet. Baya baya bir canı var. Zaten bir tane vurdum falan
Uçuruyor. Öldürüyor direkt.
hemen havaya atlatıyor zombiyi. Kaç tane olmuş? 25 tane olmuş arkadaşlar.
Oo yeter.
Yeter bu kadar da ya.
Yeter artar bile.
Harbi baya yeter.
Şuradan hemen meşe odunu yapalım.
Oo, 64'lük oldu.
Bir 64. Aynen öyle, bir 64'lük oldu. Bir 36'lık oldu. Şimdi bunlarda çit yapacağız.
Öyle değildi. Şunu al bende.
Şunu, evet, onu da alacağım.
En üstteki.
Şuraya koyacağım. Çit yapacağım. Şimdi çit nasıl yapılıyordu burada?
Çit şeyle çubukla yapılıyordu ama.
Çubukla.
Aha şöyle. Yok.
Yok, böyle değil.
Öyle değil. Şuraya bir tane koy. Şuraya.
Şuraya bir tane koydum.
Şuraya da koy. Onu al. Yok.
Böyle değilmiş.
Öyle değildi. Bir şey yapılıyordu. Hatırlıyorum ama unuttum.
Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Hemen nasıl yapıldığını bir bakalım, sonra tekrar gelelim. Evet arkadaşlar, nasıl olduğunu baktık arkadaşlar. Bizim normalde şöyle yapılıyormuş. Daha yeni yaptığımız gibi böyle yapılıyormuş da arkadaşlar. Ama şimdi böyle yapılmıyormuş. Yani çit nasıl yapıldığını değişmiş. İlk önce şu ortaya iki tane koyuyormuşuz. Sonra şu yanlara koyuyormuşuz ve oluyormuş arkadaşlar. 3.
Olmuş.
Aynen oluyormuş şöyle. 1.8'de bu değişmiş arkadaşlar. Değiştiği için yapamadık. Bakmak zorunda kaldık arkadaşlar. 3 3 6 tane oldu. Bir daha 9 tane oldu aynen.
9.
Şöyle 3 tane daha yapalım.
3 tane. Yeter ya bence.
Bence de yeter ya.
<laughs> Çok abartmayalım bence.
Aynen.
<laughs>
Şöyle
Üstünü tamamlayacağız.
aynen üstünü şöyle tamamlayacağız.
Çitler.
Şimdi golemin nasıl yapıldığını da gösterelim arkadaşlar bu arada. Çit de değişik olmuş da.
Aa.
Ben bu ağacı nereden almışım acaba? Şu karşı tarafa gitmiştim. Ama değişik bir şey oldu.
Aynen. Ben şöyle.
Kır şunu.
Şunları kırsana.
Aha, şunu kıracağım.
Kazma kazma. Kazmayla kırılır o.
Kazmayla mı? Daha oğlum.
Yapamadım ben.
Yapamadık la. Allah Allah. <laughs> Şöyle şunun üstüne koyalım. Heh, şunu da koyalım arkadaşlar. Şuralarda koyduk mu çıkmamasını önleyelim. Yine çıkabilir mi acaba?
Yok, çıkamaz.
Çıkamaz değil mi?
Çıkamaz abi.
Tamam, çıkamazsa o zaman arkadaşlar
İçine yapacağım artık.
şöyle biz içine düşmeyelim. Bir daha çıkmak zor olur. 3. Şuraya bir tane koyuyoruz arkadaşlar.
Sen buraya.
Şuraya da bir tane koyuyoruz arkadaşlar.
Bir tane oraya koy.
Tamam. Bak böyle arkadaşlar. Böyle yani 5 tane blok yetiyor demir bloktan. Sonra bir tane bal kabağı kafası. Onu da koyduk mu golemimiz oldu arkadaşlar.
Pat. Aa, altında bir tane atlar.
Hatta altına bir tane lazım. Bir tanesi fazla olmuş galiba. Onu biz alalım.
Atlar onlar.
Aynen oradan atlar. Anam lan şuna goleme vurduk.
Aa, golem gidiyor.
Git sen şuradan çekil.
Çekemiyorum.
Ha, tamam arkadaşlar. O orada kalsın artık. Biz şimdi içine girersek bir daha çıkmak zor olur. Evimin önünde bir tane golemimiz oldu arkadaşlar. Bir de kardan adam yapımını göstereceğim ama karı nereden bulabiliriz?
Düşüyordum.
Şuradan bulabiliriz.
Şu daha
Aynen yukarı tarafta bir kar var.
kürekle sağ tıkla yapınca onlar sana veriyor.
Kar olarak geliyor annem, biliyorum.
Kar geliyor. Oo, bir sürü varmış.
Aynen burada bayağı bir kar varmış.
Dolu hem de dolu. Öyle geliyor.
Bunun kar topu olarak geldi.
Aynen geliyor, bana da öyle geliyor. Öyle yapınca hiç gelmiyor. Boşuna kırıyor.
Hı.
Kürekle sağ tıkla sana bir sürü kar veriyor.
Sonra biz bu kar topu konuşamadım. Kar toplarını nasıl yapacağız? Vurabiliyor musun?
Onlar bilmiyorum.
Şöyle bakalım bir hemen.
Onu bilmiyorum. Onu hiç bilmiyorum ben.
Bu arada da akşam oluyor. Evim neredeydi benim? Şurada, tamam.
Evin şurada şurada.
Bu arada bir de yemek yiyelim. Golemimiz de burada. Arkadaşlar bakalım nasıl zombiler öldürecek.
İçine girip öldürün onu.
Şöyle bizim evin şeyinde ateş mi var? Acaba yoksa bana mı öyle geliyor? Ha, şeyler, meşaleler varmış.
Şu meşaleler.
Tamam arkadaşlar. Hadi golemciğim. Zombi gelsin birkaç tane. Dur şurada da ağaç varmış.
İçine girmesi lazım.
Yok da şu dışarıdan da vurur.
Vurabilmesi. Vurur mu?
Vurur vurur.
İnşallah vurur.
Dışarıdan da vurur. Bakalım.
Vay.
Şöyle canımızı da fullleyelim arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim.
Bir tane daha kaldı.
Şöyle oturalım. Bekleyelim biraz zombileri.
Anca gelir.
Bekleyelim bekleyelim.
Oyuncuk.
Koyuncuk var orada. Bir tane zombi gelmiyor ya.
İki tane yapsana abi.
Ne?
İki tane elle.
Yaparım onu sonra şimdi.
Versene.
Arkadaşlar şimdi şunları nasıl yapacağız bakalım bir.
Yok dur.
Böyle değil ya, kar topu.
Ona ya çubuk gerekiyordu herhalde.
Ya oğlum çubuk nasıl çubuk gerekiyor? Bir tane ortaya çubuk koysak.
Yok olmaz. Öyle değil de herhalde, değil mi?
Böyle de değil.
Yok öyle yapmayacağım. Odun gibi yerde yapacağım. Öyle yapılmaz biliyor musun?
Nasıl odun gibi yerde yapacağım?
Yerde yapacağım. Golemi nasıl koydun? Bloklarla. Değil mi? Bloklarla koydun. Bunu da aynı şekilde yerde koyarak. Kartopu bloğu yok mu ya?
Nasıl oluyordu la?
Aa, üstü üste iki tane koysana. Demir bloğunu. Bir tane de kafasına şey. En içine dene.
Hayır, olmuyor, olmuyor. Öyle değil. Şimdi kardan kar blok yapacağız. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu bilmiyoruz işte.
16 tane kalır o.
Neyse ya, onu da sonra yaparız ya.
Denesene beni çektim ben.
Yok öyle olmaz, o kar bloktan oluyor. İki tane kar blok üstüne de kafasına da şey. O şeyden işte.
Koyundan olmuyor mu? Koyunun şey.
Olmuyor. O yün lan o.
Yünden işte.
<laughs> Yünden olmuyor, kardan olması lazım.
Olmaz mı? Allah Allah.
Neyse arkadaşlar, bakalım hemen gelelim.
Çok değişik.
Size de gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasıl yapıldığını öğrendik. Şimdi onu göstereceğim size.
<laughs>
İki tane şöyle kar yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne de şu bal kabağını koyduk mu gittiği her yerde kar yağıyor. Mesela şöyle, evet. Bak mesela şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu şöyle tekleyelim.
Her yeri kar oluyor.
Her tarafı kar yaparak gidiyor arkadaşlar. Bunu da şöyle toplayabiliriz kürekle.
Kürek tamam.
Ama kürekle.
Elle falan olmuyor. Sadece kürek gerekiyor.
Şöyle bir tane daha yapalım isterseniz diyeceğim ama bal kabağım yok arkadaşlar.
Baba. İçine yap bu sefer.
Evin içine mi yapayım? Da bal kabağımız yok ya. Neyse.
Golemin yanına yapsana.
Golemin yanında ya zaten. O gider buraları böyle gezsin.
İçine.
Şuraya şöyle bir kapı yapalım.
Çalışsın. Kapı.
Demir bloktan şöyle buraya
O geçemezsin ki.
her geçtiğinde onu kırarak geçeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Öyle yapacağım.
Bence de çok güzel olur.
Öyle yapacağım. Sonra başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın ve abone butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.